Tabii ki bir önceki maçın yansımalarının da olduğu bir maçtı bugünkü maç. Aslında Almanya'da oynamış olduğumuz maçın faturasını ödedik. Çünkü orada oynadığımız maç çok yüksek konsantrasyon gerektiren, aynı zamanda fiziksel olarak da bizi çok yoran bir maçtı. Dolayısıyla seyahat, maçın ardından seyahat ve maç gecesi oyuncuların tabii ki az uyumak zorunda kalmalarından dolayı takımım yorgundu. Bugün sahada reaksiyon gösteremedik, baskı yapmakta geç kaldık. Vücut olarak sahadaydık fakat kafa olarak sahada değildik. Doğru kararlar veremedik. Maç bu şekildeydi. Normal şartlarda oynamış olsaydık kazanma ihtimalimizin çok daha yüksek olacağını düşünüyorum. İkinci yarıda belki kaliteli bir oyun sergileyip kalitemizi ortaya koyamadık ama bir reaksiyon göstermeye çalıştık. Tabii ki bu skordan mutlu değiliz. Rakip de maçın son bölümünde ikinci golü atıp maçı bitirdi. Ama dediğim gibi biz aslında hafta içinde oynadığımız maçın faturasını ödedik. Maç sonrasında seyahat ve dinlenmek için çok az süremiz oldu. Dolayısıyla bunun faturasını ödedik. Zaten Avrupa maçlarından sonra takımların performansına baktığınızda, özellikle bu kadar yüksek seviyede oynanan maçlardan sonra bugün gördük ki Galatasaray da kaybetti. Beşiktaş dün çok sıkıntılar yaşadı. Daha sonra maçı çevirdi ve şansla kazandı. Ama dediğim gibi Avrupa maçı sonrası bu tarz faturalar ödeyebiliyorsunuz. Bu maçın açıklaması da bizim tarafımızdan buydu.
E tínhamos perdido o jogo na mesma. Porque é impossível recuperar. E não fiz mais rotação para não perder o equilíbrio da equipa, senão tinha feito mais, e se tivesse mais soluções, tinha feito mais rotação. Tinha feito rotação, por exemplo, nos defesas.
Size şunu garanti edebilirim ki eğer ben bugün rotasyon yapmamış olsaydım muhakkak sakatlanan oyuncularımız olacaktı. Üstüne bir de maçı yine kaybedecektik. Çünkü öyle bir maçtan sonra aynı kadroyla çıkmak mümkün değil. Yediğimiz gollere baktığımızda da yediğimiz goller yorgunluk sebebiyle olmuştu. Dediğim gibi eğer rotasyon yapmasaydım kesin yine kaybederdik. Üzerine bir de sakatlıklarımız olurdu ki ben daha fazla oyuncularımın sakatlanmasını istemiyorum. Perşembe günü yine bir maçımız var. Pazar günü yine bir maçımız var. Dolayısıyla bu rotasyon yapılmak zorundaydı. Oyuncular makine değil çünkü.